Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Önce bir onun özetini geçelim. Bir sort vector container yazdık ve bir container'ı aslında biz ne yapabildik? Vektörün kendine ait bir sort fonksiyonu olmamasına rağmen, yani sıralama fonksiyonu olmamasına rağmen bunu sıralayabildik arkadaşlar. Hem vektörle yaptık bunu hem de container'le yaptık. Şimdi bakın, bu uygulamamızda ne yapacağız aslında? Include'la yine gerekli dosyalarımı ekleyeyim. Yapacağımız şey aslında şu. Direkt olarak gideceğiz. Bunun tam tersini yapan, yani reverse'ünü aslında çalıştıran bir fonksiyon buraya yazmaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden bakın geliyorum buraya. Randomize diyorum. Bir vektör integer türünden template oluşturup ivec bir diyorum. Cfill'la bunun içerisini dolduruyorum arkadaşlar. Standart olarak önce bir yazayım. Çalıştırayım. Değer aldığımızı görelim. Aldıktan sonra da arkadaşlar devam edelim. Şimdi bakın şöyle bir sıralamalı aslında bir ifade buraya geliyor arkadaşlar. Şimdi biz ilk ne yapabiliriz biliyor musunuz? Reverse işlemi yapacaksak eğer burada, yani aslında reverse olarak bunu, yani aslında tam tersinden sıralamaya çalışacaksak, yani büyükten küçüğe bu işlemi yapacaksak bir tane fonksiyon yazmamız gerekiyor. Onu da ilk neyde yazalım aslında? Bakın şurada şu ifadem var. Aynısını alıyorum arkadaşlar buraya. Sort vector it reverse diye aslında gidiyorum. Bunu detaylandırıyorum. Şimdi bakın bu h dosyamın içerisine geldiğimde sort vector it fonksiyonu burada. Bunun aynısını alıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Ve bunun başına reverse ifadesini ekliyorum. Herhangi bir sort fonksiyonunu arkadaşlar büyükten küçüğe değil de küçükten büyüğe değil de büyükten küçüğe yapmak isterseniz tek yapmanız gereken şey şu oluyor. Küçüktür ifadesini buraya koyun. Eğer bunu koyarsanız arkadaşlar tekrardan bakın C display diyorum. Ivec bir diyorum buraya ve bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın dokuz yedi yedi altı beş dört üç iki bir sıfır değerini biz burada aslında görüyoruz. Neyle? Detaylı bir şekilde aslında bu değerleri elde edebiliyoruz arkadaşlar. Aynısı nerede geçerli? Bakın sort vector it'i ben gidip burada ivec bir begin'le ve ivec bir end ile burada çağırırsam şöyle alıp bu sefer ne yapacak arkadaşlar? Bu vektörü kendi içerisinde gidecek, küçükten büyüğe sıralayacak bakın. Yani aynı operandın üzerinde aslında biz bunun aynısını gerçekleştirebiliyoruz.
Peki biz bunun container'ını yazabilir miyiz? Bakın, container için sort vector container demiştim. Şöyle. Buraya geliyorum. Sadece ivec vereceğim buraya. Ve reverse ifadesini de buraya ekleyeceğim. Eğer bu ifadeyi eklersem arkadaşlar, bakın burada. Sort vector it burada. Reverse'ü burada. İkincisi burada. Container olanı da bakın arkadaşlar burada verilmiş. Bunun aynısını alıyorum. Şöyle kopyalıyorum. Şunu siliyorum arkadaşlar. Ve bunu küçüğe çeviriyorum. Tek yapmanız gereken şey bu. Reverse ifadesini de buraya yazıyorum. Şimdi bakın, tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bu sefer bakın dokuz dokuz yedi altı dört üç iki bir geldi. sıfır bir iki iki üç dört altı yedi dokuz dokuz. Bu sefer tekrardan dokuz dokuz yedi altı dört üç iki bir sıfır değerini aslında biz burada detaylı bir şekilde elde ettik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, bununla alakalı çok fazla bir örnek yapmama gerek yok. Çünkü bizim vereceğimiz ifadelerin içerisinde burada aslında ne yapacağız? Biz bu mantığı kullanabiliriz. Bakın, burada sort vector container reverse container verdiğimizde evet, bu kodun performansı düşebilir. Ama kodu daha kolay bir şekilde yazarız. İkincisi, bunların hepsini eğer iteratörlerle yaparsanız arkadaşlar, bu ne sağlar size? Genel bir yapıyla aslında generalization diyoruz ya biz mesela. Bunu sağlamanızı aslında gerçekleştirir arkadaşlar. Şimdi bakın, bu konuyu şöyle kısaca bir verdim. Bir eksi onumuza artık burada başlayalım. Yapacağımız diğer iş ne olacak aslında burada? Temel olarak şu olacak. Şöyle alıyorum bunu da, bir yorum satırını alıyorum. Şöyle. Buraya geleyim. Bir copy fonksiyonu yazacağız arkadaşlar şimdi. Eksi onun içerisinde. Include diyorum. Utility class H P P using namespace std int main ifadesinin içerisinde return sıfırı da verip aslında ne yapacağım? Yine bütün kodumu tekrardan yaratacağım arkadaşlar. Int değerimi de burada alayım. Aldıktan sonra bu vektörün içerisinde ivec bir ile bunu set edeyim. Cfill'imi buraya çağırayım. on tane değer üretsin burada. Ve normal operand fonksiyonumu burada çağırayım. Neyle? Cout diyeyim. Normal evec bir is diyeyim. <clears throat> End'imi koyayım. C display ifademin içerisinde container'ın kendisini verip burada bunu yazdırayım.
Şimdi bakın buraya ben bir tane fonksiyon yazacağım. O fonksiyon ne yapacak biliyor musunuz? My copy it diye bir fonksiyon yazacağım ve fonksiyonun içerisinde ivec bir begin'deki değerlerimin hepsini ivec iki end'e kadar aslında şuraya bir yazıyorum. Bir tane yeni bir container tanımlayacağım burada. Ivec iki nokta begin diyeceğim buna. Aynı şekilde ivec iki end ifadesini buraya vereceğim. Ve burada değerler ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ivec bir to ivec iki işlemini aslında bana yapacak. Bunu yapmak için de bakın şöyle bir şey yapıyorum buraya. Ivec iki diyorum. Burada eğer ki bakın ben burada bir kopyalama işlemi yapacaksam arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yapalım. Şöyle alalım. Burada bakın ne yapmam gerekiyor? Eğer ki ben pointer aritmetiğini burada kullanacaksam, bakın onluk yer açtıysam burada initialize'da da aslında ivec ikide on tane eleman yaratacağım. Yoksa benim bunu ne yapmam gerekiyor? Pushback fonksiyonu ile aslında burada çağırmam gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağım? After copy operation we get diyorum bakın burada. Şöyle c display ivec bir ve ikiyi buraya yazdırıyorum. Şimdi bakın bu copy fonksiyonunun içerisinde ne olacak aslında arkadaşlar? Standart aslında bildiğimiz bir yerden bir yere atama yapacağız. <clears throat> Bu atamayı nasıl yapacağız? Bakın buraya geliyorum. Öncelikle bir template oluşturuyorum. Class T diyorum bakın. Aynı şekilde bir void my copy it diyorum buraya. T'nin beg biri, T'nin end biri, T'nin beg ikisi, T'nin end ikisini buraya yazıyorum. Yine ne yapacağım? İteratörlerimin değerlerini almak için aslında iter bire beg biri auto ile tanımlayacağım. Iter ikiye beg ikiyi auto ile tanımlayacağım. Ve bu döngünün içerisinde aslında bir while döngüsü yazıp buraya iter bir eşit değilken end bire ve iter iki eşit değilken end ikiye diyeceğim burada. Bunu dedikten sonra arkadaşlar yapmam gereken tek şey ne? Yıldız iter ikinin içerisine yıldız iter biri atayacağım bakın. Neden? Çünkü ikinciye yazmak istiyorum ben. Ve iter bir artı artı diyeceğim. Iter iki artı artı bu ifadenin içerisinde vereceğim. Şöyle bir ifade. Şimdi bakın bu myCopyIt'i ben yazdım burada. Yazdıktan sonra bakın bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra after copy operation'da bakın yukarıdaki değer neyse aşağıdaki değer de aynı ifadeyle verilmiş oluyor. Şimdi bakın siz ivec ikiyi oluşturdunuz ya burada. ivec ikiyi oluşturduktan sonra biz ne yapabiliriz biliyor musunuz? Buraya geliyorum. Sort işlemi, işlemi yapabiliriz bu iki dizi üzerinde. O yüzden bakın sort'u geliyorum burada. Şöyle sort vector container'la ivec biri vereyim bir. Yine ivec ikiyi vereyim burada bakın. Şöyle.
Ve after sort operation diyorum. Bakın buraya tekrardan çalıştırıyorum bunları. Bu sefer ne gelecek arkadaşlar bakın. altı bir bir iki beş sıfır bilmem ne bilmem ne gelmiş. Bakın burada sıfır sıfır bir iki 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 beş altı değerini aslında burada detaylı bir şekilde elde edebiliyorum. Bu mantığın aynısını arkadaşlar aslında nerede yapabilirim? Bunun içerisinde yapabilirim. O yüzden bakın şu ifadem var ya, bu ifademin aynısını bir de gideyim hemen container'ını yazayım. Class T diyorum bakın. Void, hatta buna class T demeyelim. Gcon diyelim. My copy it diyorum buraya. Gcon reference türünden ne alacağım buraya? Bir C bir alacağım. Bir de gcon reference türünden C iki alacağım bakın burada. Aynı türden nesneleri atadığımı varsayıyorum bu ifadeyi yazarken. O yüzden bakın auto'nun içerisinde yine iter bir eşittir diyorum bakın. C birin begin'i diyorum burada. Auto iter iki eşittir C ikinin begin'i diyorum. Bunları dedikten sonra bir for döngüsünün içerisinde initialize'ları zaten yaptım. Iter bir eşit değilken C birin end birine end'ine ve iter iki eşit değilken C ikinin end'ine diyorum. Iter bir artı artı iter iki artı artı yazıyorum burada her döngünün değerinde ve yıldız iter ikiye yıldız iter biri burada atıyorum arkadaşlar. Bu ifadenin içerisinde bunu yapabilirim. Tabi buraya ne yazacağız? Con ifadesini koyacağız. MyCopy con olacak bu. O yüzden bakın bunu denediğimde aslında burada şöyle şu ifadenin hepsini bir kopyalayalım. Aşağıya geçireyim. Yorum satırını alalım. on nokta bir olsun bu da. Bu copy işlemini gideyim ne yapayım bu sefer? My copy con'la yapayım. Ivec bir, ivec iki ifadesini buraya yazıyorum. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar tekrardan çalıştırdığımda bu sefer bu container'la işlemi yapacak. Ve gerçekten bakın ne yapıyor? Container'la benim istediğim değerlerin hepsini detaylı bir şekilde çıkarabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonraki derste ne yapacağız? Farklı türlerde aslında kopyalama işlemini biz nasıl yapabiliriz burada? Çünkü bakın dikkat edin, ben burada ivec bir ve ivec iki yazıyorum ya container'ların içerisinde. Bakın buraya gidip eğer ki list yazarsam ben ve bu listi çalıştırmaya çalışırsam bu sefer bakın mycopy'de hata veriyor. Çünkü diyor ki no instance of function template bilmem ne bilmem ne diyor. Yani sen diyor bak diyor vektör verdin diyor. Ben bunun template'te vektör türü olduğunu tespit ettim diyor. Ama bak sen buna list verirsen benim türlerim uyuşmaz diyor. O yüzden ya git bunun overload'unu yaz diyor ya da bu fonksiyonu düzelt diyor arkadaşlar. Bu fonksiyonla alakalı aslında. Bir sonraki derste örneğimize devam edeceğiz arkadaşlar.